Evet, analizlerimize kaldığımız yerden Turkcell'e devam edeceğiz. Ama analize geçmeden önce kanalın 4000 abone olması için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şu anda 3771 abonedeyiz. Kanalda sallamasyon videolar yok. Yani bütün hisselerin analizini yaparken analiz neyse, grafik neyi söylüyorsa onu söylemeye çalışıyorum. Ve şu olursa ne olur, bu olursa ne olur, yani yükselirse ne olur, alçalırsa ne olur, hangi durumda ne yapılması gerektiğini anlatıyorum. Yani hisseleri ben almasam da, ben de işlemim olmasa da ben alacakmış gibi alsam ne yaparım gibi analiz yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden sizden bir abone olmanızı rica edeceğim. Abone olurken de bu şekilde abone ol butonuna basıp bırakmayın. Çünkü bu sefer yeni gelecek videolardan bildirim almıyorsunuz. Abone olmuş olmuyorsunuz. Şu en baştaki bak tüm yazıyor çan açık şekilde. Bak bu şekilde abone olduğunuzda bildirimler açık ve yeni gelecek bu tarz kaliteli iyi videolardan da haberdar olmuş olacaksınız. Şimdi 92 lira 80 kuruş kapatmış. Biraz yükselme çabasında. 80'lere kadar gelmişti en son. Şurada baktığımızda direkt belki görmüşsünüzdür. Tobo oluşumu var gibi. Tobo yapmaya çalışıyor gibi. Ama tabii burada tobo oldu demek için şuranın tamamlanması lazım. Hatta şunu detaylıca bir inceleyelim önce bakın. Şöyle bir düşen trendimiz var. Şunu biraz şöyle 2 yapalım. Şöyle bir düşen trend var. Bak bunun üzerine çıktıktan sonra nasıl şurada hemen hacimli bir şekilde yukarı yükselmiş. Ve şurada yataya bağlamış gibi. Yani bunları sanki kalemle çiziyorsun. Yani resim çizer gibi. Bakın şurada yataya bağlamış gibi. Hatta şurayı da inceleyeceğiz. Burada bir tobo oluşumu var. Şurada da ayrı bir tobo var gibi. Yani sol omuz, baş, sağ omuz ama şu sağ omuzun içerisi başlı başına kendi içerisinde küçük bir tobo gibi. Onu da inceleyeceğiz şimdi. Burada hangi seviye önemli derseniz şimdi şuradan hatta bir de önce şuna bakalım hangi seviye önemliden çok. Bak şu şekil gördüm bak burada şuraya bile kırmış hatta buradan gelen trend. Burada ilk etapta buraya gelmesi iyi bir şey olmaz. Yani buradan dönmesi beklenir 86'lara geleceklerini seviye vereceğim diye söylemiyorum ama şuradaki dipleri geçmemesi gerek. Yani şunu kapatacağım artık, sileceğim. Düşen trendi gördünüz zaten. Yani şurayı aşağı kırmaması lazım. Şu eğer şurada bir tobo yapıyorsa yani sol omuz, baş, sağ omuz yapıyorsa şu baş kısmını aşağı kırıp şu alta şu bölgeye gelmemesi lazım. Ki yukarı yükseliş devam etsin. Ondan yukarı yükselişten bahsedebilelim. Şimdi şuradan Bak şöyle de çekebiliriz. Yatay bir kanaldaymış zaten hisse. Şu şekil. Şu kanalın üstüne bak. Şurayı kırmaması önemli. Güzel bak şu kanalı belirlemiş gibi olduk. Şimdi şurada bu destek ne? 92 lira. Aynen 92 lira 70 kuruş. 92 lira 70 kuruş. Şimdi ileriye dönük hedeflerini de vereceğim zaten. Şuradan silelim şunu. Sil. Yani bu da yeni çıktı. Yeni, evet sil. Ona önceden sormuyordu. Bak şuradaki 90 lira 85. En son şunun altına gitmesin. Hatta ben şu 92.70'i sileceğim. 90-80'in altına gitmesin artık bir zahmet. Yani bu demek oluyor ki hani bugün yarın gördüğü gün içinde tekrar toparladı değil yani. Kapanış yapmasın yani. 2 veya daha fazla kapanış gelmesin 90-85'in altında. Şimdi şuradan baktığımızda şunun Fibonacci'sini alırsak 0.78 nerede? Yani 0.78 demişim pardon. 94,5. Şuralara doğru bir hamle olması güzel olur. 98.15, 98 liralara kadar. Ama asıl yükselişi bu tabi. Şunun üzerinde kalırsa şuralarda ya 0.78'in olduğu 107'lerde bir yükseliş hareketi asıl gerçekleşebilir. Bundan sonra bir hareketten bahsedebiliriz. Şimdi orası hedeflerde var mı yok mu ona bir bakalım. Şunu 90-85 kırılmadığı sürece. Daha detaylı görmek isterseniz yani daha detaylı şurada bakın. Şurayı şu şekilde şöyle de alabiliriz. Dibi de burası. Şuradan. Yani şu anda zaten baktığınızda buraya geldiğinde ne yapıyor? Yani 103 lira 80 kuruş. 104 lira da diyebiliriz.
Yani şu anda şunu demek doğru olur mu tam emin değilim ama yani şu bakımdan. Şimdi 107 liraysa bu, burayı da katlayacaksa 100 lira ve 100 lira, hatta 107'lerde bile normal fiyatı uygun gibi görünüyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi 92 lira ya da 80 liradan da almış olan olabilir. Burada bekleyip bak burada nerede olmuş mesela Ekim'den beri, Ekim, Kasım, Aralık 2 ay. 2 aydır buralarda 107'ye gitmesini bekliyor. Ama başka biri de atıyorum buralardan alır ya da 107'den alır. Oradan yukarı, yukarı gider. Daha az sürede beklemiş olur. Zaman maliyetine katlanmamış olur. Yani 100 lira ve altı bile, 100 liralar bile bu hisse için açıkçası normal maliyetlenilebilecek fiyat aralıkları gibi. Eğer bu tobo burayı da tamamlarsa, yani böyle bir tobo yapma niyeti varsa ona bakalım. Direkt hatta toplamı çıkarması 115, 80, 30 gibi yapabilirsiniz. Hedefi 149, 150. Zaten birçok kurum da bu fiyatı veriyor. Burada önemli olan şey bu. Eğer kurumlarda bu fiyatı veriyorsa genelde kurumlar hep bir sene, bir yıl sonraki, yani bu sene Aralık'ta mı veriyor? Bir sonraki sene Aralık'a kadar olacak. Yani Aralık'ta gerçekleşecek fiyatı verir. Ama orada şöyle bir handikap var. İlla ki o süre zarfında gerçekleşmesi gerekmez. Kurum bunu bugünden yarına şey yapmaz. Temeline bakarak yapar. Daha çok teknik analizine değil. Ama gidecekse zaten bu önümüzdeki yıl içinde de iyi bir rally olursa muhtemelen gitme potansiyeli, yükselme potansiyeli olabilir. Şöyle bir aylıktan bakalım bir. Tekrar. Trende de hep 20 aylık ortalamanın üzerinde. Muhtemelen şöyle baktığımızda şöyle, hatta şöyle bile bir, bak şu şekilde trendi varmış. Bu trendi kırmaya çalışıyor şu anda. Buradan bir bakalım. Şu kanalda ilerliyormuş. Hatta şöyle haftalıktan bakalım. Detaylıca incelemeye çalışıyorum ki hiçbir ayrıntıyı kaçırmamaya çalışıyorum. Şimdi dolar bazlı bakacağız. Analizleri o yüzden ileriye dönük bakmak da sonuna kadar izlemenizde de fayda var. Çünkü dolar bazlı grafiklerine de bakmış oluyorum. Hatta şuraya direkt 150'yi yazalım. 150'nin üzerine bu zaten daha önce de nereye görmüştü bu? Bakayım. 116, 115 lira görmüş. 35 lira bir gitmiş gibi olacak eski fiyatına göre ama buradan 80 liradan gidince yüzde kaç yapmış oluyor bakalım. 80 liradan gelirse Bakalım. Yaklaşık %85-86 buradan gelirse, adam zirvede alıp geri aşağı düştüyse, aşağıdan ekleme dahi yapsa %30 getirisi oluyor. Şurada da açıkçası bak şöyle bir desteği var. Da şunu çizelim. Şu olmadı. Bak bazen olmayabiliyor yani. İlla ki her çizilen doğru olacak diye bir kural kaydı yok. Bak burada destek de şu. 86 lira. 86 lira desteğimiz. Onun altına gitmesi hiç hoş olmaz. Şu 90-85'in altında durmayıp 86 desteğiyle gidip orayı da kırıyorsa ortalamada zaten 20-50 haftalık ortalama var bak. 50 haftalık ortalama buradan geliyor ya da günlükten bakmak isterseniz günlükten de zaten 100 günlük ortalama yaklaşacaktır muhtemelen böyle bir şey olacaksa. Ama şöyle haftalıkta bakmak daha güzel. Bazen haftalıkta bakılabilir. Yani detay görülebiliyorsa. Olmazsa aylıkta bakılır. Onu biraz da bakanın şeyine göre. Yani nereden bakarsan bak 150'ler gözüküyor zaten. Ama şuradaki dediğim gibi şurası kırılmış zaten. Buranın kırılması güzel oldu. Şu düşen trend. Çünkü daha çok ezmediler hisseyi. Ne olur? Şuradaki trend de yükselir en fazla. Şimdi dolar bazlı bakalım. Yani bunlar yavaş gidiyor gibi görülebilir ama bak 80 Ekim'de 80 liraymış. Gittim mi de tam gider. Yani bir senelik diyelim ki bir sene beklesin bu tarz hisseler. Büyük hisseler. Ne yapar? Kazandırdığı zaman da o beklettiği bir senelik zamanın tamamını telafi eder yani. Baktığımızda bak burası neresi? 2018 bak birçok hisse bankası olsun ya da yükselen çoğu hisse bak 2018 zirvesine gelmemiş arkadaşım. 4 lira 4 dolar 61 sent şu anda 2.66'larda ve nerelerden buraya gelmiş? 3.48'lerde. Yani bunun şurada bir hedefi zaten var. 4.61 ne yapıyor şu anki kurla? 4.61 artık 34.80 diyelim. 160 lira bak. Şu anki bu kurla. Yani asıl hedefi bunun 4 dolar 61 sent. Diyeceksiniz ki burada da bir tobo yok mu zaten? Bak şurada baktığında şu şekil yani sol omuz ister buraya da kat. Burada bir sağ omuz olması gerekmiyor mu? Evet o olabilir ama boyun çizgisini her zaman dediğim gibi kırmadığı sürece tobo oldu diyemeyiz. Tobo var niyeti diyebiliriz. Yani bunun riskini almak isteyen alabilir. Der ki ben buradan tobo yapacak diye düşünüyorum. Onu yapmazsa da ben buradan nereye giriyorum? 90 1 dolar. 1 dolara mı düşecekmiş? Tamam ben o riski alıyorum. Ya orada stop yaparım diyor. Ya da ekleme yapacak şeyim var. Ekleme yaparım. Oradan tekrar yukarı kalkmasını beklerim vesaire gibi. O yüzden Ona şu anda tobo yapacak deyip şey yapmak erken davranılmış olur. Bak zaten şurada bir boyun çizgisi gibi, aslında boyun çizgisi şurası da. Yani şurayı kırmaması lazım. 2.42 aşağı gitmesin. Zaten şuradan trend çizelim bakalım. Bak şurada zaten kendini şuradan gelen diplerden gelen desteğini de yapmış. 2 dolar 45 sent. Aynı şekilde burada da bir bak. Öyle mi? 4.61'e gitmeden önce 3.82'si var. Daha da önemlisi 3.82 derken şimdi 3.82'yi direkt 3.82 direkt ondan sonra değil. Buraya muhtemelen bu eğer tekrar buraya bir şekilde buraya ya da bu şey deyip buradan gelirse artık şu şekil gider yani. Bu şekil ilerler. Aşağılara da gitmiyorsa, şu aşağılara uğramıyorsa bil ki buradan 4.60'a gelecek. Buradan ufak bir satış yiyip ya da buralara bile gelse, bak artık 3.65'ler oldu. Buralara bile gelse, burada dönse, buradan sonrası artık şu tepeye geçip yukarı bir sonraki tepe olan şuradaki tepelere gitme isteği belirecektir. Ama burada da epey bir süre yer. Çünkü şuraya kadar bak, buraya geldiği yere kadar tepe yok burada neredeyse. Ama şu arada hem mum boyları uzuyor hem de tepe alış satış alışveriş bir alışveriş olmuş, yani bir maliyetlenme oluşmuş. Bu yüzden burada zaman yer. Sonra buraya doldurmaya çalışacaktır. Ondan sonra da asıl eğer katlayacaksa olacaksa, yani bunlar bir projeksiyon. Şimdi illa %100 olacak diye bir kural yok. Çünkü bir spekülasyon yapması lazım. Senin spekülasyon da beklenti demek yani. Siz şimdi bir şey yatırım yapıyorsanız yerinde sayması için mi ya da sadece keyfe keder mi, öyle dursun diye mi yapıyorsunuz? Yok. Bir yükseliş beklentiniz var. Bir artış beklentiniz var. Burada da mesela bunun da bir artışını oynamak gerekiyorsa bak 12'leri gösteriyor. Ha, bu gerçekleşir mi? Şuradan bir bakalım. Tabii bu bir anda olmaz ama şöyle de bir şey var. Eğer bu şuralara geldi, buralara kadar oyalandı, bu 6.77'den bakarsınız bazı hisseler var mesela. Türk Hava Yolları gibi durdu durdu şey yaptı gitti. Bu şekilde gidiyorsa o zaman düşüşü de şey olur. Ama burada şu var, dediğim gibi 4.61'e geliyorsa dedim ya, geçiyorsa, ama zaten şu da var. Geçerse şuradaki oyalanma çok uzun süreceği için bak şu alan gene boş. Bak şu altı boş, burası boş, şu ara dolu. Bu arada zaman geçirecek. Bu 4.61'e şuradaki tepelerde geçerse ondan sonra yukarıya bu 12'lere belki gidecekse ya da onlara rahat gider.
Yani şu anki şeyden 2 dolardan 12 dolar, 6 katı belki daha da fazla. Bakalım destekliyor mu bizi? Şurada bu ne zaman? 2000, 2000. Bu 2007, bak 7 senede buraya gelmiş. 7 seneden sonra burada karşılayacak bir tepe oluşmamış. Yani muhtemelen bak şöyle olsa, bak dedim ya 20, 18'ler bile. Bu şu anda çok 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 ilerideki bir şey. Olur mu olmaz mı bilemiyoruz yani. Ya da şimdi 5 sene sonra 10 sene sonra olduğunu düşün. Çünkü bak burada mesela <laughs> 2007'de buraya gelmiş. 2020'de 17 senede daha dipten kalkamamış. Yani bırak oraya gitmeyi, buralara bile gelememiş. 7'lere, hatta şuralara bile 2018 tepesine dahi gelememiş. Hatta 2018'den sayalım hadi, boş verin. 6 senede. Buraya ne kadar zamanla gider? Bu yani ileriye dönük bir projeksiyon olarak söylüyorum. Belki buraya gidecektir ama bölünecektir belki. Bu belki 300-400 olur atıyorum, bakarsınız. Şurada diyelim ki 7 mi? 7 dolar, 6 dolara geldi ya da şuradaki tepelere. Ne oldu? 100-200 lira oldu. Belki bölünecek. 100, 200 lira da mesela. Zaten 100 lira da 150'ye zaten var. 200 lira oldu diyelim belki ya da 300 lira oldu. Bölünecek belki. O şekilde gidecek ama o yüzden direkt hemen oraya uçacak gidecek diye algılamaya da gerek yok. Ya o da yanıltıcı olur. Şu anda biz nerede işimiz var? Şurada, şu arada dediğim gibi halletmemiz gerekiyor. Yani şu anda 3.82'si var. 4, 3.82, 4.61 yani. Çünkü bak burada 2016 tepesi de var. Şuralar zaman ister. Şu aralarda oyalanıyorsa, eğer yeni maliyetlenilmediyse endişeye gerek yok yani. Şey yapılabilir denir. Yani nasıl olsa yükseğe yukarı gidecek az ya da çok deyip ona göre strateji belirlenebilir. O yüzden kapağı dedim. Yukarı, zirveye göz dikti diye Turkcell. Yani bu tarz videoların devamı için kanala abone olun. 4000 abone olalım. Bu sene bitmeden 4000 abone olmak istiyoruz ki bu tarz videoların devamı gelsin. Yoksa kanal abone sayısı artmıyor. Gelirler zaten düşük. Gelirin önemli değil benim için ama <laughs> abone sayısı önemli. Zaten bu ilk hafta gitti. 3800 bile olamıyoruz yani şu <laughs> hafta olamayacağız maalesef. Ama desteklerseniz <laughs> tabii ki de olur. O yüzden kalan <laughs> 200 abone dersek 3 haftada 200 abone yapmamız lazım. Size güveniyorum. Kanalı yalnız bırakmayacaksınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.